İlçemiz Antalya ilimizin en önemli turizm merkezlerinden birisi. Kuzdere mahallemizde hızlı bir yapılaşan mahallemiz. İçme suyu ve kanalizasyon altyapımız yetersiz kalmaya başladı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak merkez ve tüm ilçelerimizde insan ve çevre odaklı altyapı projelerimiz hızla devam etmektedir.
En temel ihtiyacımız tabii ki suydu. Sular müthiş azalmaya başladı. Biz Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'ten bu sorunumuza bir çözüm istedik.
Muhittin Başkanımızın talimatlarıyla bu şikayetleri gidermek adına gerekli çalışmaları hızlıca tamamladık ve Eylül ayı itibariyle yüklenici firmamız saha çalışmalarına başlamış bulunmaktadır. İş tamamlandığında elli milyon lirayı bulacaktır.
Kuzdere'mizin belki en az uzun vadede sorununu çözecek ASAT bünyesinde yatırım başladı. Buradan Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.